Rüyada silah görmek genellikle güç, kontrol ve koruma gibi temalarla ilişkilendirilir. Ancak bu rüyanın yorumu rüyanın bağlamına ve rüya sahibinin hayatındaki mevcut durumlara göre değişebilir. İşte bazı olası yorumlar. Güç ve kontrol. Silah, genellikle güç ve kontrol sembolüdür. Rüyada silah görmek, rüya sahibinin hayatında daha fazla kontrol ve güç arayışında olduğunu gösterebilir. Korku ve tehdit. Silah, aynı zamanda korku ve tehdit anlamına da gelebilir. Bu rüya, rüya sahibinin bilinçaltında hissettiği bir tehdit veya korkunun yansıması olabilir. Koruma ihtiyacı, rüyada silah görmek, rüya sahibinin kendisini veya sevdiklerini koruma ihtiyacı hissettiğine işaret edebilir. Agresyon ve öfke, silah, agresyon ve öfke sembolü de olabilir. Rüya, rüya sahibinin bastırılmış öfke veya agresif duygularını yansıtabilir. Hayatta zorluklar. Silah, karşılaşılan zorluklar ve engellerin üstesinden gelme isteğini de simgeleyebilir. Rüya sahibi, bu zorluklarla başa çıkmak için kendini hazırlıyor olabilir.